Komutanım, saha emniyeti alınmıştır. T C G Preveze atışa hazırdır. AKYA Harp, Harp Torpidosu atışını icra edilmesini tensip ve emirlerinize arz ederim.
Bismillah, ateş serbest.
Sonar yeni temas, Kerteriz yüz otuz beş, muhtemel harp gemisi.
Tut. Tut. Kerteriz tam. Periskop aşağı.
Periskop aşağı. Kerteriz yüz otuz beş, mesafe on iki bin yarda, vaziyet zaviyesi sancaktan doksan.
Savaş yerlerine, savaş yerlerine.
İstasyonlar kontrolör, helikopter tarafından T C G Preveze'nin atışa hazır olduğu rapor edildi.
Torpido atışı için son otuz saniye.
Tut. Torpido dikkat. Son kerteriz. Tam. Bismillah, ateş.
Torpido on iki bin yarda mesafeden kovanı terk etmiştir.
Torpidonun hedefle buluşmasına son üç dakika.
Torpido hedeften temas aldı. Torpido hücum derinine tırmanıyor.
Arkadaşlar bugün e, Türk Deniz Kuvvetleri için çok önemli bir gün. Milli ve yerli torpidomuz Akya'nın çok başarılı bir atışını icra ettik ve AKYA torpidosunu Türk Deniz Kuvvetleri envanterine aldık. Bildiğiniz gibi kısa bir süre önce milli ve yerli güdüm mermimiz Atmaca'yı envanterimize almıştık. Bugün itibarıyla atışını başarıyla icra ettiğimiz milli ve yerli torpidomuz Akya'yı envanterimize aldık. Kısa bir süre sonra gemilerimizden hava hedeflerine karşı kullanacağımız Hisar Deniz milli ve yerli güdüm mermimizi hizmete alacağız. Aynı şekilde milli ve yerli mayınımız Malaman'ı kısa bir süre sonra envanterimize alacağız. Yerli ve milli atış kontrol sistemlerini kullanan gemilerimiz yerli ve milli güdüm mermilerini ve torpidolarını kullanmaktadır. Hayırlı olsun.
Savunma sanayimiz açısından çok anlamlı bir günü hep beraber yaşadık. Bugün e, yüksek teknoloji içeren bir mühimmatın başarılı bir atılışını Deniz Kuvvetlerimizin bu, bu envanterine bu atışla beraber, harp, harp başlığıyla yapılan bu atışla beraber e, kazandırmış olduk. Deniz Kuvvetlerimiz özellikle yirmi dokuz Ekim'de Boğaz'daki o ihtişamlı e, geçişiyle e, bu yerli ve milli yapılan ürünlerin e, sergilenmesi ve gösterilmesi konusunda hakikaten ne kadar azimli, kararlı, hep birlikte e, Kuvvet Komutanlığımız, Milli Savunma Bakanlığımız, Savunma Sanayi Başkanlığımız ve tüm şirketlerle beraber koordinasyonlu çalışmaların sonuçlarını görmüş olduk. Biz tabii bugün atışını yaptığımız ağır sınıf torpido özellikle denizaltı harbi için çok çok önemli, vazgeçilmez bir unsur. Hem zor tespit edilmesi hem de çok ciddi bir tahrip gücüne sahip olması sebebiyle yerli ve milli olması çok elzemdi. Bunu yapabilen dünyada beş altı ülke var. Biz de bunlardan bir tanesi olduk. Allah'a çok şükür bugün başarılı atış sonucunda bunu envantere kazandırmış olduk. Bu mavi vatanımızın korunmasında, bölgedeki haklarımızın korunmasında deniz kuvvetlerimiz için çok caydırıcı bir güç olacak. Ben e, başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Milli Savunma Bakanlığımız, Deniz Kuvvetlerimiz ve bu projede emeği geçen tüm şirketlerimiz, tabii ki Roketsan'ımız ve Savunma Sanayi Başkanlığımız personellerine teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Gerçekten deniz kuvvetlerimiz için, Türk Silahlı Kuvvetleri için, özellikle savunma sanayimiz için çok tarihi bir gün. Envantere giren yerli milli Atmaca gemi savar füzemizden sonra AKYA torpidomuzun da deniz kuvvetlerinden envanterinde olması gerçekten Türkiye'nin Mavi Vatan'daki çelik kılıcının ne kadar keskin olduğunu ve bunu milli e, kabiliyetlerle gerçekleştirmiş olmanın da haklı gururunu hepimiz burada beraber yaşadık.